<laughs> Oldu, oraya gelmiyor mu? Evet. Lady buraya gelmedi. Zavallı Baron da dışarıda yatıyor. Oo, Baron. Baron. Ayağına bir şey mi oldu? Lady gel kızım. Baksana Baron yürürken zor yürüyor ya. Demek ki Baron gömüğünü mü ısırdı lan? He? Lady gel kızım bakayım. Lady gel. Gel Lady. Lady gel. Allah. Tamam tamam. Ne yapıyor? Oradan mı atlayacaksın? Sen insan değil misin oğlum? Sen nasıl bir hayvansın? Şşt. Kes. Sen de sus.
Vallahi arkadaşlar ee, bu Reina var ya gerçekten tehlike yani. Baksana. Resmen gidip ona saldırmak istiyor ya. Sen kimin yerine girdin diyor. Reina ne oldu sana kızım? <laughs> Gel tamam gel. Leydi tamam sen gideceksin eve gideceksin Leydi gel. Reina gel tamam hadi gel. Hadi. Hadi gel. Tamam. Hadi gel. Sus lan. Hayır hayır oraya takılırsın gel. Gel gel. Hadi gel oraya takıl. Hadi gel oraya takıl. Hadi gel hadi gel hadi gel. Küçük küçük ve maç. Bırak hadi gel gel hadi. Hadi gel. Yok oraya yok. Oradan git oradan. Buradan yok. Buradan yok. Buraya takılırsın tele gel. Oradan git. Oradan git. Yürü. Yürü. Sen sus da ne olursun be. Sen fuzuli kavlıyorsun ya. Hadi onlar adamı paylaşamıyor. Sen niye ne yapıyorsun? Yok oradan yok. <laughs> Oradan gidemezsin Reina. Reina sen hem şey yapıyorsun hem de adam yanına birini aldım ona kızıyorsun. Öyle olur mu ya? He? Öyle olur mu? Buna baksana ya maşallah. Gel bakayım. Gel. Bak bu Jack Russell'lar seni seviyor bak. Çıkamazsın ki buradan. Arkadaşlar herhalde. Leydi gel. Leydi gel kızım. Mars gel Mars. Mars gel buraya. Yani bunun arkadaşlar direkt e, kafasında saldırma var. Şu an gidip ona saldırmak için plan yapıyor. Leydi içeri girdi. Tasmanı çıkaracağım dur ya. Tasmayı taktık onu da. Hadi gel.
Leydi hiç muhatap olmak istemiyor, diyor ki buradan bir an önce gideyim sağ salim. Bunların yüzünü de görmek istemiyorum. Leydi gel. Hay Leydi. <laughs> Leydi gel kızım. Sana ne oluyor oğlum? Gel Reyna gel. Gel kızım gel. Gel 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 bırak onu. Gel. <laughs> Oraya giremezsin oğlum. Deli gibi niye dolanıyorsun? Gel buraya gel. Tamam gel. Gel gel. Reyna gel. Reyna gel. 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 Oraya niye? Oraya giremezsin kızım. He? He Reyna? Niye oraya girmek istiyorsun? Şu an oraya girse arkadaşlar fena fena şeyler olur. <laughs> Çok kötü boğuşurlar. Bazı arkadaşlar şimdi yine derler yani belki de. Kavga etmezler derler. Ben yüzde bin diyorum kavga ederler. Ama çok bilmişler kavga etmezler. Gereksiz panik yapıyorsun derler. Pars.
Arkadaşlar aslında şimdi şey e, Lady gitmeden, Lady bugün gidecek, bir video daha çekeyim. Şimdi e, video şu an burada bir mevzu var arkadaşlar. Mevzu ne? Lady geldi, Baron'a eş geldi. Tabi eşleşemediler. Belki eşleştiler, ben görmedim ama ben eşleştiklerini sanmıyorum. Baron'un gözü şişmiş, yanağı aşağı, bayağı bir e, sıkıntılar oldu aralarında belli. Ama Baron bezmiş yani şu an. Bezmiş bir şekilde burada yatıyor. Baron'u bezdirdi. Ama biz de bütün köpeklerle Lady'ye video çektik. Yani video çekmek için bir mevzu oldu burada. O yüzden şimdi Jack Russell'larla da videosunu çekelim. Ya bir şey olmayınca video da çok çekilmiyor arkadaşlar açıkçası. Ya burada şimdi değişik bir köpek var. Onunla video çekiyoruz onun muhabbetine. Şimdi Pars ve e, Jack Russell. Gelin bakayım. Pars şey Oscar gel. Gel küçük diyor. Şimdi e, Jack Russell'ları çıkaracağız arkadaşlar. Bundan sonraki videoda Jack Russell'ları çıkaracağım. Ve Lady'yi dışarı çıkaracağız arkadaşlar. Bakalım Lady'yi Jack Russell çetesinden kim alacak? Pars, Mars ve Oscar. Üçü arasında bir liderlik savaşı olacak. Lady'nin üzerine bakalım kim alacak göreceğiz. Hepsini çıkaracağım arkadaşlar. Bak Pars orada. Pars e, dünden antrenmanlı. Lady Pars'ı tanıyor. Diğer küçüklerle de bakalım nasıl bir tanışma olacak göreceğiz bundan sonraki videoda. Reyna gel kızım bakayım. Gel kızım. Gel seni gene yerine alalım. Gel kızım bakayım. Aferin kızıma gel. Gel bakayım gel kızım. Gel kızım bakayım. Aferin kızım gel. Hadi gel. Gel Reyna. Aferin benim kızım. Gel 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 gel. Gel çıkaracağım seni çıkaracağım. Birazdan gittim seni oraya koyacağım adam. Gel kızım. Aferin kızıma benim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aha Baron ayağa kalktı dur. Orada bir şey oluyor. Ben de dedim ki Baron çiftleşiyor musun yoksa? Nerede? Kuçuk kuçuk. Kuçuk kuçuk. Kuçuk. İlk önce Lady'yi çıkaralım arkadaşlar. Ondan sonra diğer Jack Russell'ları çıkaracağız. Bella! Sus!